Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte tekrardan CraftRise giriyoruz. Çünkü CraftRise gerçekten kanalın en iyi videolarından olduğu için. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan CraftRise'dayız. Ama bu sefer hep Bed Wars falan giriyoruz. Ee, yani genellikle çok fazla Bed Wars girdiğimiz için bu sefer Build Battle giriyoruz. Evet. İki kişilik, evet, solo oynayalım. Tek kişi Build Battle. Evet, bakalım. Build Battle oynayalım. Eğer e, bu videoya iyi bir like gelirse belki Aesir Launcher'de video çekebilirim. Şey, e, orijinal Berkay İnan adlı YouTuber'ın sunucusu. Bilmiyorum ya. Onu da çekebilirim. Aesir Launcher'i indirip onun içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse çekeriz ya, bir on like falan. <laughs> Bu videoya siz like atın. Çekeriz. Evet, bir süre Samsun'daydım. Samsun'da Aquapark falan vlog. Evet, o Aquapark vlogu gidip izleyin kesinlikle. Çok öneririm. Çok kanalımın en iyi videosu ama hiç ilgi görmedi. Yani çok iyi edit ve çok iyi bir video çektim. Sözünü verdiğim bir videoydu. Ama yani izlenmedi, bilmiyorum. Onu kesinlikle gidip o onu izlemeniz lazım. Yani ona bayağı bir emek harcandı. Yeterli ilgiyi görmedi bence o video. Ben söyleyeyim yani. Daha hala dokuz oyuncu istiyor ya. Evet, ne zaman olacak acaba bu? Ay, iki saattir burada bekliyoruz. Aa, o zaman konsepti değiştirelim. E, aynen öyle ya. Konsepti değiştirelim. Oyuncu yok soloda. yirmi beş kişi oynuyor da turları var daha bunların galiba. Bir daha girelim bir. Allah Allah. Galiba şu an oyundalar. Oyundan çıkınca falan gelecekler. Aynen öyle. Bilmiyorum ya. Bir video daha bu hafta yoğun bir video çekmeyi düşünüyorum. Allah, düştük. Yani bu hafta çekeceğim biraz videolar yoğun olur. Bu videoyu ne kadar uzatırım? yirmi dakika falan uzatırım herhalde büyük ihtimalle. Aa, başlıyor bak, herkes çıktı bir anda turdan. Aynen öyle. Hadi gidiyoruz. Build Battle.
Hemen ne oynayalım? Ego, çiftlik, kurbağa, dansçı. Abi çiftlik çiftlik. Oyla. Hamburger mi? Dur o zaman ben biliyorum. Direkt ilk başta şu zemini siyah yapalım. Siyah beton nerede? beş dakikamız var, hızlı olmamız lazım. Siyah beton. Siyah beton oyundaki en siyah galiba şey, baksanıza. Oyundaki en siyah blok, çok karanlık. Aynen. Ee, ne, ne yapsak altını bilmiyorum. Hemen bir şey seçsek. Turuncu şeyi aynen öyle. Şu, turuncu beton. Sonra marul falan domates olacağı için yeşil beton. Açık yeşil beton ne bu? Ee, kırmızı beton. Bir de ne koysak? Bir de patates kızartması olacağımız için bir de sarı beton. Aynen öyle. Şimdi koymaya başlayalım. Bir de susam musam olacağı için şöyle siyah beton da alalım. Hızlı yapmamız lazım. Kenarlarını kıralım. Birazcık da şöyle yuvarlaklaştıralım hamburgerimizi. Şöyle. Aynen böyle güzel bence. Eşit oldu mu? Aynen yok. Dur, eşit olmamış. Sandviç gibi de görünmesin yani. Bir dakika, çok olmadı. Nasıl yaptık ya? Abi şunları şöyle başlamamız lazımdı. Tamam. Şimdi bir katman daha yukarı. Abi çok vakit kaybettik. Aşırı vakit kaybettik hem de. Biraz büyük oldu sanki. Biraz abarttık bir tık. Aa, şimdi bunun arasına bir tane marul. Ha, şöyle dur. Daha önce kazanmıştık sanki ya. Bir tur kazandığımızı hatırlıyorum. Hatta iki de olabilir. Ama iki kere falan kazanmıştık diye hatırlıyorum. Bir camide kazanmıştık. Bir de neyde kazanmıştık ya? Bir iki kere kazanmıştık ama bir tur.
Marulumuzu da koyduk. Şöyle bir domates de koyalım. Tam bir hamburger oluyor. Bakalım şöyle. Hamburger oluyor gerçekten bu arada. Bayağı bir hamburger oluyor. Bir de şöyle et, et koyma. Aa bir dakika. Kahverengi beton almamız lazım. Eti düşünmedik lan. Böyle şimdi iki katlı et yaparsak çok güzel olur. İnşallah patates kızartması ve kolay yapmaya zaman yeter. Stres oldum ya. Hadi ya, bit bit bit. Şöyle şimdi bir dakika. Çok güzel oluyor bence. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl oluyor diye. Abi çok iyi, mük mük. Tek başıma bak, şu büyük hamburgeri yaptık ya. Patates kızartmasına bence zaman kalmadı gibi. Kalmadı bence de. Neyse, devasa bir hamburgerimiz oldu. Bence beş dakikada yaptığımız hamburger için iyi. Oo. Hamburgerin üstündeki somonlar arkadaşlar. Bakın nasıl. Hadi bakalım, inşallah kazanırız. Hadi oylamaya geçelim. Hadi oylamaya geçelim. Bakalım. Çok klas. Ben buna bir iyi diyeyim ya. Vallahi emek var. Emek var. Usta emek var. İyi iyi.
Bu ne? Abi bu ne? Üstü niye pasta gibi bunun? Bir şey söyleyeyim mi? Bu olmamış. Gerçekten. Abi efsane ya. <laughs> Efsane ya. Yapan yapana maşallah ya. Çok iyi değil mi? Patlamasın. Çok kötü deyip lütfen. İyi gene. İyi veren olmuş. Bu ne? Abi ne yapmışsın? Doyuruyor. Abi ne bir şey yap. Çok kötü, herkes patlattı onu. Bu ne? Abi bitmemiş ki bu. Bitseymiş ama güzel olabilirmiş, biliyor musunuz? Gerçekten. Ata dokuz yüz dört yapmış. Bakayım. Aa, bu yere yapmış ama bak güzel yapmış. Bir şey söyleyeyim mi? Ben beğendim. Yere yapmış, mantıklı ama güzel ya. Vallahi baksanıza, tam bir hamburger. Bu ne? Abi direkt sen yaprağı, ağaç yaprağı koymuşsun maşallah ya. Yok usta bu olmamış. Bu ne? Hiç olmamış bence. Tahta koymuş abi biz. Tahta mı yiyoruz? Kum falan. Bilmiyorum, olmamış ya. Çok kötü patlattık bunu. Bakalım usta. Vallahi usta. Kolayı hamburger olmuş gibi. Bunlar yapmaya çalışmış. Kötü. Bilmiyorum. Ben çok sevmedim bunu. Bakayım usta yere yapmaya çalıştığında hiç iyi olmamış. Bunu patlatacaklar büyük ihtimal. Patla lan. Aa, nasıl? Ya he ya he he. Ben yedinci sıradayım. Bu kazanmış. Nasıl oğlum? Hile var. Bir dakika. Nasıl hile net? Hile. Hile var. Oha. Aynen arkadaşlarıyla girmiştir. Bakayım ben şuna. Oylama neymiş? Kral, piramit, kanyon. Aa, piramit. Ya abi tam piramit. İşte. Hile vardır. Arkları efsane vermiştir. Şimdi başladı. Ben hemen bir piramit yapacağım. Kum. Abi şu kumu koyduk. Şimdi kum taşı.
Şu daha iyi. Kanka ben hemen bir piramit dizerim şöyle. Piramit bayağı yapmıştım ya. Tek küçükken oynarken de yapıyordum. Piramit yapmak bence kolay. Bir dakika şöyle şunu ortalayalım. Aynen usta. Şimdi şöyle. Bir dakika. Şuralar şöyle şuralar eğeceğiz. Tık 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 tık. Piramit böyle yapılır. Piramitleri uzaylılar yapmış olabilir mi? Bilmiyorum. Gerçekten konuşuluyor. Dur hemen. Kapısını da şöyle yaptık. Bence güzel oluyor. Abi çok güzel oluyor. Çok mük valla. Çok mük piramit. Eğer vakit kalırsa şu gerçek Minecraft piramitlerinde de aşağıda sandık odası T N T falan oluyordu. Onu da yaparım belki. Vakit yeterse gerçekten. Abi ben herkesin hakkını gerçekten veriyorum. Bak. Hani bu kötü yapmış, buna işte kendim kazanayım diye ona sırf kötü vermiyorum. Gerçekten emek harcamışsa ona iyi veriyorum. Eğer gerçekten çok güzelse de gerçekten efsane falan verebilirim. Gerçekten çok güzel bir şey görürsem. Ama yani öyle emek harcamayana kötü veriyorum yani. Bunu vermek zorunda. Emek harcamamış, diğerleri emek harcamış. O zaman bu haksızlığa girer. Tok, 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 tok. Arkadaşlar bir vlog daha gelebilir. Sürpriz. Ben onu söyleyeyim. Bir ipucu olabilir. Belki bir spoiler olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Bakın nasıl piramit ama. Çok iyi ya. Dur içine girelim. Aşağı kazılmıyor değil mi bunda? Aa, doğru ya. Bari o şeyi yapalım ya. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum ya. <laughs> Tamam. Vakit daha varken o zaman buraya piramit mumya şeyi yapalım o zaman, dur.
Bir de mavi beton. Mavi beton. Bir de sarı beton. Böyle beton. Buraya bir mumya yapmaya çalıştım. Şurada bir tabela. Buraya bir gerçekten emek var. Bir puanını <laughs> puanını yazdım. Puanı hangi ger gerçekten emek var. Lan bu niye yazmadı? Ya o lan ne oldu? Heh. Abi yazılmıyormuş. Olsun. Mısır piramidi işte. Ne bekliyorsunuz? Bence güzel. <laughs> Şuraya da sürpriz bir şey koyalım. Arkaya sandık koyalım. Hatta içeri sandık koyalım. Yani içeride gizli bir sandık odası olsun. Şurada olsun güzel böyle. Şöyle küçük bir detay ekleyelim mesela. Kimsenin fark etmeyeceği. Bir dakika, şu Herobrine çağırmayı yapalım mı? Altın. Hemen şey net. Heh. Hızlı hızlı hızlı. Abi bitmesine çok az var. Şöyleydi. Pardon pardon pardon. Herobrine. Herobrine. Bitti. Kaktüs maktüs ağaç mağaç. Emek yok bence. Piramite hiç uğraşmamış. Sadece dikmiş kötü ya. Çok kötü. Hiç yapmamış neredeyse. Bu ne? Ee, heykel yapmaya çalışmış galiba. Piramit de yok ya, kötü bence. Yok, olmamış. Bitirememiş, çok kötü. Abicim olmamış. Yıkılmış bir piramit yapmaya mı çalışmış acaba, ama olmamış yani. Çok kötü. Bakayım. Abi hiç bunu ben bir dakikada yaparım. Bu ne ya? Abi hiç böyle gerçekten emek harcayan yok ya.
Çok kötü. Bakayım. Ee, içi var mı acaba? Aa, içi var. Aa. Güzel bir piramit belki. İyi verelim ya. Olmuş biraz. Gerçekten. Bakayım. Bak abi, bu adam büyük piramit yapmaya çalışıyormuş. Bitirememiş. Vallahi. Maalesef ama bitirememişsin. Çok büyük yapmaya çalışmışsın ama. Abi bak. Sade bir piramit ya. Sade efsane ya. Sade bir piramit ya. Bence güzel. Arıza elli kırk bir. Abi içi yok. Ama dışı çok güzel. Abi bu adam emek vermiş. İyi. Kazanan bu. Bakayım. Aa. Aa, aa, bu adam uğraşmış. Çok iyi. Ben çok iyi verdim. Emek kokuyor. Bakalım. Bu adam ne yapmış ya? İki piramit yapmaya çalışmış. Bilmiyorum ya, iyi ya gene. İyi verelim. Emek var. Bakalım. Abi bir heykel var burada ve piramidin içi var. Yeah. Şey mezarı yapmış. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bu. Detay var. Detay var burada. Usta detay var yoksa. Bu adam da iyi yapmış. Gerçekten emek kokuyor. Çok rekabetli oldu şu an. Bak bu adam kazandı. Bu adam kazanacaktı zaten. Ben de onuncu sıradayım. Olsun çünkü benden iyi yapanlar da vardı. Helal. Helal diyelim bir. Allah ne diyor ya, dur. Usta dur hemen. Astronot, sakal, kaykay, kurt, park. Abi kurt diyeceğiz ya tabii ki de. Kaykay mı? Pardon lan, ben kurtla oynayacak ya, kaykay oynamış. Tamam, kaykay da çok güzel bence. Ee, bir siyah beton lazım. Yeri de yere karışmayalım. Siyah beton. Sonra alt tekerleri düşünüyorum şu anda. Tekerler de beyaz, yok turuncu. Turuncudan olsun. Sonra beyaz demir, beyaz beton. Bir de buton. Bir de düğme miydi ha? Tamam, bir kaykay için yeterli malzemeler. Ama vaktimiz ona yeter mi bilmiyorum ki. Şöyle şuradan yapmamız lazım. Bence yaparım ya. Hadi ya. Başla. Hızlı hızlı yetiştirelim.
Büyük mü oldu bilmiyorum ki. Testo Taylan. Dur. Kaykayları severim ya. Abi şöyle büyük bir kaykay yapacağız. İnşallah yetişir. Abi oyuna çok odaklandım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Bir dakika hemen. Abi hızlı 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 hemen yapmam lazım. Kaykayları gerçekten seviyorum ama. Çok iyiler. Abi üç dakika boyunca içinde doldursam yeterli. Şimdi su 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 çok hızlı doldurmam lazım. Buğra Cem kanalı. Evet arkadaşlar, eğer e, birlikte CraftRise oynayalım diyorsanız Build Battle, bu videoyu yorum atanlardan bir kişi ya da bu videoyu izlediyseniz bu videoyu yorum atın ve takipçilerimden birisiyle birlikte Build Battle'a gireriz. CraftRise bu Build Battle'a iki kişilik bir kişiyle CraftRise oynayalım. Kesinlikle olur. Bu videoyu yorum yapanlardan ve beni takip eden birisiyle kesinlikle yapacağım. Bir sonraki videolarda da iki kişilik Bed Wars oynarım ya da beni takip eden ve yorum atan üç kişiyi seçip dört kişilik Bed Wars oynayabiliriz. Evet, kaykayımız bitti ya, bayağı yetişti. Ama gerçekten büyük. Bak yani risk aldım yani, bu kadar büyük kaykayı yapmak için beş dakika risk aldım. Allah'tan yetişti ya bence. Ha, şimdi son çizgi.
Hop. Lan yeter koy he. Abi çok güzel bir kaykay <laughs> oldu. Tekerleri biraz büyük olmuş olabilir. Onu biraz küçültelim ya tekerleri. Abi şu arkayı. Abi tekerler mi büyük oldu diyorsunuz? Abi şu kaykay şekil verelim. Çok sade duruyor. Bir hemen turuncuyla bir. Abi hemen şu turuncuyla ortayı. Hadi ya inşallah yetişir. Şöyle aç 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 aç. Kapat şurayı. Şimdi süs veriyoruz birazcık. Yeşil blok da koyalım. Hadi ya yetiş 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 birazcık. Arkaya da koyalım. Ve güzel süslemeye çalışıyorum. Allah bitiyor. O, kaykayın ortasında da böyle bir şey var. Çok iyi ya. Kaykay işte. Hadi kazanalım. Hadi gençler kazanalım. Lütfen. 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 Hadi ya. Bakalım. Bu ne? Hmm, bilmiyorum. İyi olmamış bence bu. Kötü, ben sevmedim. on üç kişi mi? Biz kaç kişiyiz ki? Ata dokuz yüz dört. Abi bu ne? Ben de yapayım bunu. Aa, dışı mı yapmış? Da oğlum niye yapıyorsun? Kötü bence. Abi ben kazanmam lazım. Emek ver, verdim. Emek verdim. Abi kazandık be. Kazandık be. Kazandık. Kazandık be. Yes be. İşte bu. Yeah. Yeah. Kazandık beyler. Teşekkürler. Evet gençler. Gördüğünüz gibi kazandık. Çok iyiydi. Videonun sonuna da geliyoruz. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like atın ve yorum atan ve bana abone olan bir kişiyle de solo oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.